Emdi emmedi, yedi yemedi, konuştu konuşmadı, yürüdü yürümedi derken geldik yeni bir sürece. Hangi sürece geldik? Tuvalet alışkanlığı kazanım sürecine geldik. Şimdi bu dönemde e, bazen anne babalar son derece zorlanıyorlar. Tuvalet alışkanlığına ne zaman başlayacağız, nasıl devam ettireceğiz diye soruların ardı arkası kesilmiyor. Şimdi isterseniz ben size bunu basamak basamak anlatayım. Öncelikle çocuğumuzun tuvalete hazır olup olmadığını nasıl anlayacağız? Çocuklar tuvalet alışkanlığı kazanım sürecinde bir takım sinyaller gösterirler. Bazen tuvaletlerini yapmak için nereye giderler? Koltuğun arkasına giderler. Bir çiçeğin arkasına saklanırlar ve orada yüzleri gözleri değişerek ıkınarak tuvaletlerini yaparlar. Sabahları artık kuru kalkmaya başlarlar. Ya da bazen pişik olur, altını açarsınız havalansın diye. Bir bakarsınız ki hiç altına tekrar kirletmemiş. O zaman biz şunu anlıyoruz. Artık çocuğumuz tuvaletini tutabiliyor ve tuvaletini bırakabiliyor. Yani gereken kas kontrolünü kazanmış. Bu da yaklaşık olarak iki yaşından sonraki döneme denk geliyor. iki iki buçuk yaşlarında hemen hemen her çocuk gelişimsel olarak, yani kas kontrolü olarak tuvalet alışkanlığı kazanmaya hazır oluyorlar. Şimdi ben bu sinyalleri gördüğüm zaman gitti bir yere saklandı, tuvaletini yaptı, sabahları kuru kalkmaya başladı. O zaman diyorum ki hmm, tuvalet alışkanlığını kazanmaya demek ki hazır benim çocuğum diye düşünüyorum. Bazen de bazı çocuklar kendileri bezi çıkarmak istiyorlar. İstemiyorum bunu diyor, at bunu diyor. Evde özellikle kendisinden büyük bir kardeşi varsa ve onun tuvalete gittiğini gözlemliyorsa bu çocukların daha hızlı tuvalet alışkanlığını kazandıklarını gözlemliyoruz. Zaten kendisi istemiyorum bunu artık dedikten sonra hiç vakit kaybetmeden o bezi çocuktan çıkartmak gerekiyor. Pekala, nasıl başlayalım? Öncelikle bezi çıkarttıktan sonra bezi bir daha gece, gündüz, misafirlikte, yolda hiçbir zaman takmamamız gerektiğini unutmayalım. Çocuk bezin bir alternatif olduğunu hiç aklına getirmemeli. Bez çıktıktan sonra tamamen hayatımızdan çıkmalı. Önce bir alışverişle başlayabiliriz. Gidip çocuğumuzun beğendiği bir lazımlığı alabiliriz. Ona sevdiği iç çamaşırları alabiliriz. Artık bez yerine o iç çamaşırları giyeceğini söyleyebiliriz. Bazen çocuklar bu alışverişe meraklı olmayabilirler. Bu bir kural değil. Alışverişe gittiğinizde size eşlik ediyorsa oh ne güzel. Fakat o orada kendisi oyuncaklara bakmak istiyorsa yine kendisi bilir. Bu konuda lütfen çocuğa baskı yapmayın. Hadi bakalım gel artık tuvaletimizi tuvalete yapacağız. Gel sen oyuncaklara bakma, buraya bak gibi çocuklara baskı kurmayalım. Onları o ortamda da biraz özgür bırakalım. Yine tuvalet alışkanlığı kazanım sürecine başlarken e, tuvalet alışkanlığı ile ilgili yazılmış kitaplardan faydalanabiliriz. Çocuklar için yazılmış kitaplardan bahsediyorum. Çocuklar için tuvalete alışıyorum, kakamı tuvalete yapıyorum tarzında bir takım kitaplar var. Bu kitaplar gerçekten çocukların model almaları açısından çok iyi oluyor. Bu kitapları da yine kullanabiliriz. Pekala, lazımlık alışverişimi yaptım.
Ee, iç çamaşırını aldım. Ne yapıyorum? Ertesi gün bezi çıkarıyorum. Klozetimin yanına lazımlığı koyuyorum. Aslında mümkünse e, bu lazımlığı tuvalet alışkanlığı kazanım sürecine başlamadan önce, çok daha önce lazımlığı klozetimin yanına koyabilirim. E, fakat bazı anne babalar adaptörle alıştırmak istiyorlar çocuklarını. Adaptör de klozetimizin üstüne takılan bir aparat. Hangisini tercih ederseniz doğru. Fakat bence iki seçeneği de sunun. Çünkü bazen çocuklar klozette otururlarken kendilerini rahat hissetmiyorlar. Zaten klozette otururken de ayaklarının altına mutlaka bir yükseklik koymamız lazım ki bundan güç alsınlar. Çocuğa farklı alternatifler sunalım. Klozete yapmak istemiyorsa lazımlığa yapmasında da hiçbir sakınca yok. Önemli olan olumlu tutum geliştirebilmek. İster klozete yapsın üzerindeki adaptörle, isterse de lazımlığa yapsın. Şimdi bir diğer kural şu. E, tuvalet alışkanlığı kazanım sürecine başladık. yirmi dakikada bir, yirmi beş dakikada bir çocuğumuzun sıvı alımını takip ederek çocuğumuzu tuvalete götürmeye başladık. Şimdi tuvalette bir takım oyunlar yapabiliriz. Bir takım sulu oyunlar e, oynayabiliriz çocuğumuzla o lazımlığında otururken. Çünkü bu süreç birdenbire hop bidik olmuyor. Çocuk oturduğu anda yapmıyor. Hatta ne oluyor biliyor musunuz? on dakika klozetinde oturuyor. on dakika sonra kalktığında birden fırt diye bırakıveriyor. İşte bu dönemde gerçekten sabırlı ve sakin kalmak çok zor oluyor. Fakat annelerin, babaların sabırlı ve sakin kalmaları bu dönemde çok önemli. Siz ne kadar sabırlı, sakin ve hoşgörülü davranırsanız çocuğunuz da o kadar kolay ve o kadar güzel bu süreci atlatacaktır. Bir takım sulu oyunlar oynayabiliriz. O tuvalet kitaplarını ya da sevdiği başka kitapları tuvalette okuyabiliriz. Yani tuvalette kaldığı o beş on dakikalık süreci de birazcık daha eğlenceli hale getirmeye çalışabiliriz. Bir diğer önemli nokta, şunu gözlemliyorum annelerde babalarda. Çocuk tuvalet alışkanlığı kazanım sürecindeyken dışarı çıkmıyorlar. on gün eve kapandık, bu işi bitireceğiz diyorlar. Hal böyle olunca anne de çocuk da son derece bunalıyor. Oysa ki dışarıda kullanılmak üzere yapılmış bir takım adaptörler de var. Dışarı lazımlığı deniyor. Bunlardan bir tane edinebiliriz ya da dışarıda çocuğumuza uygun tuvaletlerin olduğu yerlere gidebiliriz. Lütfen bu süreçte kendinizi eve kapatmayın. Fakat dışarı çıkarken de asla ve asla tekrar bezi bağlamayın. Ne dedik? Bez çıktı mı tam olarak çıkacak. Gece, gündüz, dışarıda, misafirlikte, her yerde artık bez hayatımızda olmayacak. Bir diğer nokta ise iç çamaşırı kuralı. Ee, bazı anneler babalar yine nasıl olsa çocuk sürekli altına yapıyor diye e, çocuğa iç çamaşırı giydirmiyorlar. Oysa ki iç çamaşırı giyinmek de, her tuvalete girip çıktıktan sonra iç çamaşırımı giymek de tuvalet alışkanlığı sürecinin, bu kuralın bir parçası. Dolayısıyla evde çocuklarınızı bu süreçte lütfen çıplak olarak gezdirmeyin. Mutlaka çamaşırını çocuk giysin.
Bu dönemde anneler babalar sürekli çamaşır yıkamaktan, sürekli yer silmekten, tam dışarı çıkacakken çocuğun üst, üst altına yaptığı için tekrar üstünü değiştirmekten son derece sıkıntılı dönemler yaşayabiliyorlar. Onları çok iyi anlıyorum. Bütün çocuklar bu süreçten geçiyorlar. Fakat bu dönemde lütfen kendinizi hırpalamayın. Bunun bir süreç olduğunu unutmayın. Bu gelişimsel bir süreç. Her çocuk bu süreçten geçiyor. Bunu lütfen yarışa çevirmeyin. Bir günde, iki günde çocuğun bu süreci kazanmasını beklemeyin. Ha, yok mu iki günde kazanan çocuk? Olabilir. Fakat sizin çocuğunuz onlardan birisi olmayabilir. Lütfen kıyaslamayın. Komşunun çocuğu üç günde tuvalet alışkanlığını kazanmış olabilir. Sizinki on günde kazanacak olabilir. Önemli olan bu süreci de tatlılıkla atlatmak. Lütfen tuvalet alışkanlığında bir süreç olduğunu unutmayalım ve gelişimsel süreçlerde de yarışların çocuğun gelişimini olumsuz etkilediğini aklımızdan çıkarmayalım. Korkmayın, tuvalete de alışacak.